Arkadaşlar, bugün yine yılan oyunu oynuyoruz. Ben karakterimi değiştirdim. Param da var arkadaşlar. <coughs> Bugün bakın burada bir şeyler yapacağım. Size de göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi yemeğimiz hangisi olsun arkadaşlar? Yemeğimiz bu olsun. Tamam mı arkadaşlar? Hangisi halı olsun? Siyah olsun. Siyah zaten seçmişiz ama oyun bozulduğu için olmuyor arkadaşlar. Değişmiyor. Bu yüzden direkt oyuna başlayacağız. Biz 10 dakikayı seçiyoruz arkadaşlar şu anda. Başlayacak arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar bekleyin. Başlıyor. <coughs> Arkadaşlar şu anda başlamasını bekliyorum. Evet, başladı arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Bir kişiyi öldürdük. Hoppa yedik. Ay. Arkadaşlar ne yapayım ya. Arkadaşlar şimdi sonsuzluk oynayacağız. Arkadaşlar özür dileriz. Hadi benden bay bay.